Yüce Tuning'den herkese merhaba. Arkadaşlar, bu araçla alakalı daha önce kısa bir video Shorts'ta paylaşmıştım. Aracın bize gelme sebebi kısaca bahsetmek olursa, araçta sürüş takip asistanı olsun. İşte bunun yanı sıra aracın şu makyaj aynası dediğimiz şu makyaj aynaları olsun. Bunların şu gördüğünüz led kısımları bunun içinde var. Bir de dışında var. Dışındaki ledler olsun. Buradaki ledler bozuktu biliyorsunuz. Bizim yoğun bir şekilde led stop tamir videolarımız var. Bunun yanı sıra bunun tamirini yaptık tabi. Bu arada bunun da tamirini yaptım. Makyaj aynası diyorlar. Bunu açınca içinde bir switch'i vardır. Şöyle açalım. Görüyorsunuz. Bunda arıza vardı. Launch'ta baktığımız zaman bunların arızalarını görüyorduk. Bunun yanı sıra ekranda birçok arızalar vardı. İşte kaput açık uyarısı. Özellikle ve özellikle kaput açık uyarısından bezmişti iyice aracın sahibi. Onun dışında işte şu anki en son kalan arızamız ön yolcu koltuğu kullanamıyor. Bu tarz arızaları vardı. En çok da bu yol asistanları kullanılamadığından dolayı tabii şu an yapıldı, bunları yaptık. Şimdi arızanın özüne de gelelim sizinle. Yani neden kaynaklandığını. Şimdi bu arızalarda radar sistemleri, bunlarda radar var. Şerit takip asistanı diyoruz. Radarlar vasıtasıyla. Bundaki asıl sorunlar burada. Bu araç kaza yapmış. Tabi bu arada kazalı bir araba. Toplanmış. Şu gördüğünüz radar sensörleri, bunlar yoldaki şerit takip asistanı, işte bunlarla alakalı olan parçalar. Bunlarda arıza vardı. Aynı zamanda burada çarpışma sensörleri var. Bunların kafası kopuk vaziyetteydi bunlar işte. Bir tanesi de yoktu yerinde. Hatta ve hatta soket, şu soketin içini açtık. Onun da videosunu ben kötü halindeykenkini çekmiştim. Onu da paylaşacağım videonun içinde. Soketin hali içler acısı. Görüyor musunuz? Pasları, şeyleri görebiliyorsunuzdur. İşte bu iletişim kopukluğu dedikleri bundan sebep. Bizi izlemeye devam edin. Bu soketlerinden bir tanesi yoktu. Yani bu tarafın çarpışma sensörü de yoktu. Bu tarz arızaları vardı aracın. Bunların hepsini giderdik şu an ve tabii neticede bunlar da toparlanacak. Şurada park sensörleri falan hepsi akıllara zarar yani. Buralar Japonlarla falan tutturulmuş. Japon yapıştırıcılarla falan yapılmış. Bunları yaptıktan sonra tabii switchleri falan, onlar da kaput switchleri, bunlar da sorunluydu.
Kapı switchlerinde de problem vardı. Bu gibi arızalar vesaire vesaire. Biz bunların hepsini yaptık. Aynı şekilde arka radar sensörü, bunlar da bozuktu. Bunların tamirini yapmadık. Değişimini tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Şu şekilde bir parçalar. Bu parçaların tamirleri çok da şey olmuyor. Yani güvenilir değil. Bunlar radar sensörleri. Bunların arızalarını bitirdik çok şükür. Şimdi size hatta ve hatta şöyle sizinle de paylaşmak için zaten bu tarz videoları çekiyoruz. Arkadaşlar, aracımızın tamir ve arızalarıyla alakalı onarımı bitti. Araçtaki genel olarak bahsettiğim gibi arıza kodları vesaire, bunlarla ilgili şerit takip asistanı, bunun yanı sıra çarpışma sensörleri, araç kaza yapmış daha önce. Bunun gibi bütün hepsi bakıldı. Aynı zamanda işte bu kapı dışındaki logonun ışıklanması, bunun yanı sıra daha birçok şeyler var sayamadığımız. Bunların hepsinin tamir ve revizyonlarını bitirdikten sonra tabii haliyle bir test sürüşüne çıkıyoruz. Bunda da tabii test sürüşüne çıktık. Arıza tespit cihazımızda da baktık. Bütün değerler normal gözüküyor. Bir tek yolcu koltuğuyla alakalı bir sıkıntımız var. O da aracın sahiplerinin zamanı kalmadığından dolayı biz de bundan dolayı ona bakacak şeyimiz yok. Normlama yapmayı denedik. Koltuklara normlama dediğimiz kalibrasyon gibi düşünün. Normlama sonucunda hala arıza devam etti. Yani bu gibi arızalarda geniş zaman olması lazım. Şu an aracın dış, zaten şöyle dışarıdan bir göstermek istiyorum size. Yani dış olarak hiçbir sıkıntı yok. Yani topladık arabayı. Şöyle gösterelim. Tamponuna kadar taktık. Gördüğünüz gibi.